Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Aslan burçlarını 24-30 Eylül haftası kahve falında neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz de tabii ki bol olsun. Bakalım falınızda neler var, neler çıkmış. Şöyle bir falınız var. Şimdi hemen başlayalım. Önce işlemek istiyorum burada. İki konu, iki kişi, iki mesele arasında kalmış görünüyorsunuz. Bir süredir düşündüğünüz gitmek mi kalmak mı acaba, yani böyle iki kişi ya da iki konu görselinde çıkıyor. Acabalarınız var kafanızda. Biraz kafanızı büyütmüş bu konularla alakalı üst üste kafa görselleriniz var. Üst üste koyduğunuz konu ya da mevzularla alakalı kararsız, havada kalmış değil de kararsız çıkıyorsunuz. Aslında bulunduğunuz alana çok sağlam basıyor görsellerindesiniz. Burada sanki bir kişinin desteğini aldığınız bir süreci bazı konuların arasında kalarak çözemediğiniz görselleri var bir. Ama bununla alakalı aslında bir demeden bununla alakalı bu hafta iki güzel görüşmeyle bu konuyu bir yere kadar getireceksiniz. Neden getireceksiniz diyorum. Pazartesi, salı, çarşamba. Çarşamba bir kişiyle bir tartışmanız, bir konuyu çözmeye çalışmanız ama çözemeyeceğiniz görselleri var. Görmeniz gerekeni görmüyorsunuz arkadaşlar. Gözleriniz kapalı. Yani birileri karşınızda size bir şeyler yapıyor ama siz bu durumun farkında değilsiniz. Çarşamba günü farkına varacaksınız. Görselleri var. Kararsız kaldığınız, bir seçim yapmak durumunda kaldığınız bir mevzuda karşınızda iri yapılı bir erkek görseli çıkıyor. Onunla bir münakaşa durumunuz olacak. Burada aslında bir karar vereceksiniz. Burada yukarıdan yani evrensel desteği de aldığınız görselleri var. Şimdi pazartesi gününe geri dönüyorum. Orayı hemen kapatmış oldum. Bir yere olta atmış görsellerinde çıkıyorsunuz. Bir yerden bir haber bekliyorsunuz. Bir süredir arada kaldığınız parasal bir mevzuda pazartesi günü güzel bir haber alacaksınız. Küçük bir paranız var. Gözünüzün önünde zaten beklediğiniz, ben bunu hak ettim dediğiniz maaş bile olabilir aslında. Hani artık ben bu parayı alacağım, evet gözümün önünde duruyor dediğiniz ve bu parayla da bir şeyler yapmayı düşündüğünüz bir hafta başı görünüyor. Yani pazartesi bir para gelecek ve bunu ne yapacağınız, ne edeceğinizle alakalı bir planlama durumu söz konusu. Oturduğunuz yerden kayarak olta attığınız konu ya da kişi neyse, iş neyse oraya doğru yöneldiğiniz görünüyor. Güzel bir haber, güzel beklentilerle alakalı güzel bir haber çıkacak. Biraz sıkılmışsınız ama bu hafta özellikle pazartesi, salı, çarşamba sıkıldığınız konu her neyse çözülecek görsellerinde çıkıyor arkadaşlar. Hatta çarşamba günü bir yere gitmeniz, birileriyle konuşmanız, birileri sizi bekliyor görselleri var. Bu bir iş konuşması da olabilir, yeni bir iş almak da olabilir. Sanki yapacağınız, atacağınız adımlarda, yaptığınız işlerde hep bir ileri taşıyacak sizi. Yapmış olduğunuz planlarda da basamak basamak ileri götürecek bir mevzu pazartesi, salı, çarşamba, perşembe önünüzde görünüyor. Perşembeden sonra bakın burada bir düz çizgi var. Çizginin altında kalmış bir Batık para da diyebiliriz buna. Bir de sağlık konusu da diyebiliriz aslında. Bir para mevzusunu hafta cumartesi gününe kadar çözmeye çalışacağınız bir kişiyi çekiştirdiğiniz görünüyor. Fakat elinizde bir anahtar var. Kapının açılacağı, bu kişinin size basamak basamak bir şeyi ödeyeceği görselleri de var. Şimdi burada perşembeden itibaren kafanızın üzerinde bir hare görünüyor. Aslında burada dediğim gibi bu hafta sanki yüksek bilinç sizin destek olacak bir yapı var. Yaradan diyelim. Yani hani burada işin rast gitmesi, işin yolunda gitmesi için aa bu nasıl oldu ya falan diyeceğiniz, böyle hayrete düşeceğiniz özellikle perşembeden sonra durumlarınız olabilir. Burada çünkü paraya doğru gittiğiniz, işinizle alakalı güzel ilerleyişte olduğunuz bir çizginiz var ama çizginin haricinde bir şeyler yaparak aslında almayı düşündüğünüz, yapmayı düşündüğünüz konularda önünüzün açılacağı görselleri de var. Neye niyet ediyorsanız aslında etmiş olduğunuz niyetlerde yolunuz açık ve aydınlık çıkıyor. Güzel dileklerde bulunun özellikle Perşembe ve Cuma için. Sağlık konularıyla alakalı azı dişi görselleri var arkadaşlar. Diş ağrısı çekebilirsiniz. Bu konulara da dikkat etmenizde fayda var. İlişkilerde neler var? İlişkilerde biraz şöyle. Yani 3 kişinin yükünü taşıdığınız görünüyor ailede. Ve eşler arasında da bir mesafe, bir mevzudan dolayı da mesafe var. Eşiniz kafasına o kadar çok şeyi takmış ki taktığı yük yani kendine yük ettiği konularla alakalı sanki önünüzde durmuş, geçmenize izin vermiyormuş gibi bir pazartesiniz var. İlişkilerde aslında taşımış olduğunuz yüklerden hariç bir de önünüze konulacak bazı yükler var. Bu eş ya da sevgiliyle alakalı. Ya da partnerinizle alakalı ya da çocuğunuzla da alakalı olabilir ama iki kişinin arasında kalmış, iki kişinin lafını çok dinliyor görsellerinde çıkıyor. Ve bu iki kişinin derdi tasası neyse tüm yükler bu sevdiğiniz insanın üzerine yüklenmiş. O da sizin önünüzde durmuş, sanki bu konuların hıncını sizden çıkartmaya çalışır gibi görünüyor. Pazartesi, salı ve çarşamba özellikle bu konularla alakalı ufak tefek sürtüşme ve tartışmalara açık günler diyebilirim. Ortada bir H, Hakkari'nin H'si ya da Niğde'nin N'si gibi bir görsel var. Yani kemikleşmiş bir mevzu var arkadaşlar. Bu hafta o konu açılacak. Aileler arasında mı, parasal bir mevzu mu, ama aile içerisinde bir süredir konuşulmayan ama konuşulması gereken bir mevzu özellikle salıdan sonra aktif oluyor. Sanki 3-4 kişi bir kişinin üstüne gidiyormuş gibi bir görsel var. Ya hanenizde bir kişi yanlışlıkla ciddi anlamda bir para ya da borcun altına girmiş. Bunun konuşması yapılacak. Çünkü böyle askıda kalmış bir konu ama artık yeter, süresi geldi, günü geldi dediğiniz bir mevzu artık karşısında da zaten bir hesaplaşma durumu.
Hatta burada biraz daha bir üst kademesine çıkacak olursak davalık olma durumu bile olabilir. Şayet bir davanız varsa bununla alakalı haber alırsınız. Dava görselleri de var çünkü burada. Özellikle Perşembe günü dava, davayla alakalı haber, hesaplaşma durumunuz söz konusu. Uzaklarda bir de birisi var. Onunla da aynı şekilde telefonla bir hesaplaşma yaşayacaksınız. Bir alacak verecek ama hane içerisinde aile, yakın akraba, komşu olabilir. İki insan seyrediyor. Siz biraz kararsız kalacaksınız ama sonrasında karşısına geçmiş hesap görmeye çalışıyor olarak çıkıyorsunuz. Hemen kenarınızda şöyle bir balık konusu. Ayakları yere basmıyor. Karşı taraftan beklenti içinde çıkıyorsunuz. Haydi diyelim ki karşı taraf bunu size verecek mi? Hayır. Yanında silik görsellerde bir para, bir başlangıç işareti var. Şunu diyebilir. Şöyle bir işe başlıyorum. Şunu yapacağım, param gelecek. Diyebileceği en fazla bu. Para gelmesinden çok askıda kalmış bir para görseli var. Bunun haricinde sakinlik, yol planınız varsa araba görselleri çok temiz çıkmış. Bir yere gitmek istiyorsanız hafta sonunda bir yere gidersiniz. Bu hafta biraz şey var ilişkilerde, arada kalma, sıkışma, karar verememe. Yani ana hatlarıyla aslında bu. İş konularında ve gene buradan aile konularında buradan neler çıkacak? Yani aslında şöyle bir, burası akarken şöyle bir kere daha bir bakalım. Orta halli mücadelelerinizle alakalı güzel cevaplar alacağınız, özellikle parasal konularda güzel cevaplar alacağınız bir hafta. Şimdi bakın burada sıkıntıdasınız. Bir kişi sanki eliyle sizin yüzünüzü kapamış. Bakın bu hafta bir şey öğreneceksiniz. İş ve para konularında Y harfi burada da var direkt. Bir konuyu öğreneceksiniz. Gözlerinizin kapalı olduğu, ağzınızı tutmaya çalışıyorlar. Gözünüzü kapamaya çalışıyorlar. İş yerinde ya da işinizle alakalı. Arkanızdan iş çeviren birilerinin haberini alabilirsiniz. Buradan da bunu eklemiş olalım. Bir çizgi çünkü görseli var. Eğer şunu da diyebilirsiniz çünkü ben çekiliyorum, ben vazgeçiyorum diyebileceğiniz bir mevzu da olabilir. Artı bir kişiyle bir iletişim haliniz olacak. Sanki uzaklarda bir kişi elinizi uzatmış görünüyorsunuz. Şimdi bir kişiden yardım bekliyorsanız bu hafta arkadaşlar o yok. Yani beklenti içinde olduğunuz bir kişinin ortada olmaması gibi bir durum olabilir. Boşlukta şimdi kafanıza böyle bir huni takmışsınız. Sanki çok arama yaparak o kişiye ulaşmaya çalışıyorsunuz ama o kişinin ortada olmadığı, işaret ettiğiniz yönün boş olduğunu görüyorum açıkçası. Burada elinizde bir yeri işaret ediyorsunuz. İlişkilere baktığım zaman eşler arada, çocuklar, sevgililer farklı yöne bakar görsellerinde çıkıyor. Herkesin derdi kendine gibi bir hafta diyebiliriz aslında. Burada sanki yatmış bir şeyleri düşünüyorsunuz. Sonrasında da sizi gelip dürten, sizi biraz rahatsız eden birisi olabilir ev içinde. E harfi, Edirne'nin E'si görselleri bu kişide görünüyor. Çocuklarla ilgili sakinlik olacağını düşünüyorum. Sağlık konularında şu ana kadar bir şey de görmedim değil mi? Evet. Sağlık konularında sırt ağrısı sadece görselleri var.
İlginç bir görsel var. Gene söylemeden geçmeyeyim. Bebeği olanlar emekliyor görselleri 3 aylık 5 aylık. Onunla alakalı kafa kısmına dikkat edin. Düşme gibi bir durum söz konusu olabilir. Ekstradan söylediğim bir şey. Üstünde de S harfi var bu çocuğun. Dikkat edin, üstüne titrediğiniz bir mevzu olarak görünüyor. Gördüklerimi size iletmeye çalıştım. Umarım hayrınıza olanlar önünüze düşer, yolunuzu aydınlatır. Keyifli güzel bir hafta geçirirsiniz arkadaşlar. Bu haftalık da bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.